Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akinatör oynuyoruz. Her şeyi soracağım abi. Her şeyi soracağım. Hadi başlayalım. Şimdi ne tutalım? Ne tutalım, ne tutalım, ne tutalım? Arkadaşlar bence beni tutalım. Bakalım beni bilecek mi? Beni bilemez ama neyse. Evet. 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 <laughs> Evet, evet, evet. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Hayır. Karakterin Roblox ilgisi var mı? Evet. Karakterin sakalı veya veya hayır. Karakterin on beş yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin seni tanıyor. Ben beni nasıl tanıyabilirim? Evet. Karakterin adı senin adınla aynı mı? Ya sen diyecek ya. Karakterin yetişkinlere yönelik. Hayır lan. Herhalde diyeceğim. Genellikle yapmam ama bazen de yaparım. Karakterin... Hayır oğlum. Hayır oğlum. Hayır oğlum. Hayır oğlum. Hayır. Sen diyecek abi. Sen diyor. Ha evet diyeyim hadi. Ee, kim tutuyor? Arkadaşlar. Karar verdim. Yazı tahtası tutacağım. Neden yazı tahtası ben de bilmiyorum. Hayır. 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 Evet. Karakterin iki gözü var mı? Hayır. Ee, yazı tahtası teknolojik bir şey mi ya? Hayır, yazı yazıyor. Evet. Antikaları sever mi? Lan oğlum karakter. Ya insan değil dedim ya. Allah Allah. Karakter kendinden büyük bir evlendim. Arkadaşlar Akinatör salak çıktı. İnsan değil dedim, hala insanlarla alakalı şeyler soruyor. Karakterin gündemdeki hayır. Karakterin ceza vermeyi sever mi? Hayır. Karşı yakalı mı? Hayır. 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 Tamam. Karakterin hayır. Hayır, yeşil. Yani beyaz veya yeşil aga. Ben öyle düşünüyorum. Beyaz beyaz. E, tahta kalemle yazalım. Sen karakterin aynı evde yaşıyor. Karakterin internetten mi gelmekte? Akıllı tahta değil, yazı tahtası. Karakterin çok uyur mu? E, ulan insan değil ki. Karakter hayvan Da değil ya, canlı değil. Karakter. Abi canlı değil. Ver. YouTuber Toprak dedi ya. Karakterinin yiyecek bağlantısı. Hayır. Karakterinin bir bitki mi? Hayır. Karakterin metalden mi oluşmakta? Tahtadan oluşmakta ama. Herhalde değil diyeceğim. Hayır. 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 Evet. Bebek falan diyecek herhalde. İnternet mi mi diyor? Hayır. Hayır. Aha. Aa, en, sev- en çok sevdiğim şeylerden biri. Yeni bir şey kazandırıyorsunuz buraya. Mesela bilemedi diyelim. Elma ve soğanlı karakteri. Bunun her şeyi varmış bak, elma soğan karakteri. Tomruk bile var ya. Ay, yazı tahtası. Yazı tahtası yazı yazmak için kullanılır. Evet. Yes. Şerefsizler, niye madalya vermediniz? Vermeyin bana ne ya. Karak e, ne tutalım ne tutalım arkadaşlar? Arkadaşlar karar verdim, evdeki kuşumu tutuyorum. Bakalım. Papağan papağan kuş değil papağan. Neyse. Karakterin kadın mı? Evet. Dişi yani. Karakterin seni bizzat tanımak mı? Evet. Hayır oğlum. on yaşına geldim ölüyor zaten. Karakterin senin annen veya baban? Hayır. Kardeş falan diyecek. Hayır. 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 Ya kuşum diyecek. Ya lanet olsun bildi ya. Arkadaşlar bir iki üç kere de tarihten bir şeyler sormak istiyorum. Ee, tutacağım kişi Napolyon'a ilk yenilgisini vermiş olan Cezzar Ahmet Paşa. Co Boşnak Cezzar Ahmet Paşa. Hadi bakalım. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Hayır.
Ben hiç oynamadım. Karakterin ünlü olması futbol hayır. Hayır, yaşıyor mu? Hayır. Hayır. Evet. Askeri birisi. elli seneden fazla oldu mu? Yes. Sana göre hayır ya. Karakterin kılıç ile mi savaşmak? Evet. Karakterin ondan fazla filmde oynadı mı? Hayır. Hayır. Evet. Ne bileyim ben ya. Vardır. Hayır. Barbaros Hayrettin Paşa değil. Evet. Hayır. Ne, bilmiyorum ama ben kardeşim nereden bileyim? Karakterin bıyık var mı? Sallamak istemiyorum. Hayır desem başka bir şey diyecek. Evet desem başka bir şey diyecek. Evlenmiştir lan koskoca paşa. Premium iksiri satın al. Hayır teşekkürler, bir video yazdı. Hayır. Ya evet. Hayır. Evet. Aynı soruları soruyor ya. Bir dakika bir dakika. Hayır. Hayır. Herhalde. Hadi herhalde diyor. Oo bildi lan. Cezar Ahmet Paşa. No. Aa, silver verdi lan. Çok güzel. Hayır. Arkadaşlar buldum. Çok fazla düşündüm. Roma'nın en acımasız, yani dünyanın en acımasız diktatörünü soracağım. Caligula'yı soracağım. Hadi bakalım. Abi aklıma çok güzel geldi. Hayır. İtalyan. Hayır. Hayır. Savaşmadı ki hiç. Hayır. Evet. Hayır. Romalı abi. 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 Bak Sezar de. Sezar da Caligula deme. Karakterin kötü adamlardan biri mi? Evet. Kötü biri mi? Evet. Karakteri aynı soruyu soruyor. Gerizekalı psikopat mı? İstanbul'da yaşıyor. Hayır. Caligula diyecek. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar bildi ya. Allah kahretsin. Ta takır tıkır biliyor. Tıkır tıkır biliyor ya.
Hadi bir de siz de düşünelim. Ee, ne sorabilirim? Tarihten bir şey soracağım. Hmm. Neyse arkadaşlar. Hmm. Hayır soracağım. Ha tamam la, kavimler göçünü başlatanı soracağım. Yani Avrupa Devleti Atilla'yı soruyorum arkadaşlar. Bakalım bilecek mi? Takır takır hayır. Takır takır bilecek. Takır takır bilecek şimdi. Müslüman değil oğlum. Moğol dedi. Cengiz Han diyecek büyük ihtimal. Ne bileyim ben kardeşim, Atilla hayvan seviyor muydu? Boyu uzun mu? Bilmiyorum, o dönemin boyu boy ortalaması kaç bilmiyorum ama. Bilmiyorum ki ben. Milattan önce iki yüzlü yıllardaki boy ortalamasını. Karakterin tam üç kez mi evlendi ne bileyim ben ya. Bir kere evlendi, gerdek odasında öldürdüler. Karakterin sevilen biri mi? Sevilen biridir ya. Papaya diz çöktürmüş adam. Karakterinin ela gözlü mü? Hayır. Bilmiyorum. Hayır o Mustafa Kemal Atatürk değil. Ee, gözü kahverengi bilmiyorum. Arkadaşlar Metehan dedi ama çok yakın. Hayır. Devam edelim kardeşim. Tüm dünyaya ünlü mü? Evet oğlum evet. Doğu Avrupa'dan mı? Hayır değil, Orta Asya'dan ama neyse. Herhalde değil he, öyle diyeyim. Arkadaş karakterine ceza vermeyi sever. Evet. Sever yani. Haçlılarla savaş. Haçlılarla değil, Roma'yla. Karakterin saçları uzun mu? Evet. Karakterin kilise yaktı mı? Evet. Bin sene oldu mu? Çok çok. Neredeyse iki bin sene oluyor. İnternet sitesi var mı? Hayır. Atilla bildi lan. Evet diyelim. Lan neden vermedin? Şerefsiz. Şerefsiz. İlk şeyinde bilemedi ya. E şimdi yan yatıyor şerefsiz. Hain köpek. Neyse ya. <laughs> Akinatör'e sövüyorum ben de. Neyse bir şey daha düşünelim. Hmm.
Kola. Kola düşündüm hadi. Ne kola ben de bilmiyorum. Le kola, le kola. Hadi bakalım. Hayır. Hayır. Abi reklamlar da var ama. Dizi film diyor ama bu ya. Reklamla dizi film ayrı abi, neyse. Karakterin sporcu mu? Hayır. Müslüman mı? Hayır. Amerika'da mı yaşıyor? Hayır. Yönetim? Hayır. Erkek mi? Hayır. İnsan mı? Hayır. Hayır. Eşya değil ama içecek. Karakterin gökyüzüyle hayır. Akinatörü mal ettik. Karakteri mal ettik. Ay, Akinatör mal oldu. Kah kahkülü ne lan? Her neyse. Yoktur herhalde. Abi şu beyinsiz reise taktı bu da ya. Hayır. Hadi son kez. Hayır. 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 Bilemeyecek gerizekalı. Neyse arkadaşlar. Akinatör de bilemedi zaten. Şuradan son kez. Kola yok. Hayır onaylama listede yok. Kola. Gerçekten kola yok mu burada? Oğlum salak mısınız lan? Hey içecek kola ha, görmemişim be. La dedim bunlar kolayı koymamış herhalde. Coca-Cola. Kola kola. Coca-Cola. Onayla kardeşim. Onayla kardeşim. Neyse arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.